Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal Biyoloji Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Konumuz kalıtım arkadaşlar. Birinci testimizin birinci sorusuyla başlayacak olursak. Mendel kalıtımın genel esaslarını bulurken çalışmalarını bezelyeler üzerinde gerçekleştirmiştir. Mendel'in çaprazlamalarda bezelyeleri seçmelerin sebepleri arasında hangileri olabilir diye sorulmuş. Yetiştirilmesi kolaydır. Evet, çok kolay yetiştiriliyorlar. Çok hızlı oğul döller veriyorlar ve çeşitleri çok fazladır. Hatta bağımsız genlerden oluşmaktadır. Saf döldür. Bunların hepsi Mendel'in bezelyeleri tercih etme sebepleri arasında yer alır arkadaşlar. İkinci sorumuz. Endülüs tavuklarında beyaz, siyah ve mavi tüylü bireyler vardır. Beyaz tüylü horozlar ile siyah tüylü tavuklar çaprazlandığında oluşan tavuk ve horozların tamamının mavi tüylü olması 1, 2, 3'ten hangileriyle açıklanabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi beyaz bakın siyah varmış. Beyazı B ile gösterecek olursak siyahı bakın bu şekilde göstermemiz gerekiyor. Bunlarda baskınlık olmadığı için zaten ara renk oluşmuş bakın mavi tüy oluşmuş. Yani buradan B gameti, buradan S gameti gelmiş. İkisi birleşince bakın BS mavi renkli oluşmuş. Bu oluşan mavi renk arkadaşlar eskiden eksik baskınlık diyorduk. İkisinin arasında bir renk oluştuğu için ama en son güncellenmiş bilgiler doğrultusunda sadece biz bunların eş baskınlık ile ifade edildiğini şu an söylemekteyiz. Bu eski bir soru olduğu için cevap yalnız 2 verilmiş ama şu an düzeltilmiş olarak cevap yalnız 3 olarak düşünebiliriz. Üçüncü sorumuz genotipi bu şekilde olan bir omurgalının yumurtası aşağıda genotipi verilen spermlerden hangisi ile döllenirse şöyle olan bir erkek çocuk doğabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi yumurtası aşağıda genotipi verilen spermler diyor. Yani şıklardakiler spermmiş ve erkek çocuk bakın doğması isteniyor. Ona göre bir spermi belirleyelim isterseniz. Şimdi büyük H büyük H genotipli bir erkek çocuğun olması için hem anneden hem babadan büyük H gelmeli. Annesine bakıyoruz, büyük H var mı? Var. Babadan da mutlaka büyük H gelmeli. O zaman sperm içerisinde büyük H geni mutlaka yer almalı. Daha sonra bakın büyük N küçük N demiş arkadaşlar. Bakıyorum şimdi yumurtaya oluşacak olan genotipe. Büyük N büyük N sadece. O zaman ne olması lazım? Yumurtadan sadece büyük N gelebilir. Bu durumda spermden küçük N gelmek zorunda arkadaşlar ki ancak bu şekilde şu birey ne yapabilir? Oluşabilir. Sonra küçük t küçük t diyor bakın. Yumurtadan küçük t gelebilir. Geliyor. Spermden de gelmesi lazım ki karşılıklı küçük t'ler birleşmiş olsun. O zaman spermden mutlaka küçük t geni de bulunmalı.
Sonra küçük m küçük m bakın aynı şekilde annesinden küçük m gelebilir. Babasından da bakın küçük m gelmeli ki bu çocuk meydana gelebilsin. En son erkek özelliğini sağlayan Y kromozomu mutlaka spermde yer almalı. Zaten X üzeri küçük b annesinde var. Bu şekilde bir sperm arkadaşlar şıklarda verilmemiş. Sadece B şıkkı bakın buna biraz benziyor. Baştaki H'ı büyük çizmek şartıyla bakın bunu sağlayabiliriz ki cevap anahtarı da zaten B şıkkı olarak verilmiş. Başka zaten uygun şıkkımız yok arkadaşlar. Onun için cevap Bursa olarak belirleyelim. Fakat o küçük H'ı büyük H olarak düzeltmiş olalım. Dördüncü sorumuz annesi taşıyıcı, babası sağlıklı bir ailenin. Şimdi renk körü kız çocuklarının olma ihtimalini sormuş arkadaşlar. Annesi taşıyıcıysa bakın anne şöyle taşıyıcı yazılır. X büyük R, X küçük R. Babası ise bakın sağlıklıymış arkadaşlar. O da X büyük R, Y olarak yazılır. Bu ailenin kız çocuklarının renk körü olma ihtimali var mı acaba? Babadan şimdi X büyük R gelmek zorunda olacağı için kız çocuk için başka bir gen gelemeyeceği için bu kız çocuğu en kötü ihtimalle bakın taşıyıcı olabilir. Hiçbir koşulda bu çocuk renk körü bir kız çocuğu olarak dünyaya gelemez. Onun için cevap %0 olarak bulunur. Beşinci sorumuz X kromozomu üzerinde çekinik olarak taşınan bir özellik için, yani renk körlüğü için dişilerde bakınız bu durum sağlamı, bu durum taşıyıcıyı, bu durum ise bakın renk körü bir kız çocuğunu ifade ediyor. Erkeklerde ise bakın sadece ya sağlam ya da bu şekilde renk körü bireyler mevcuttur. Buna göre hangileri doğrudur? Kız çocuğunda görülmesi için genin hem anneden hem de babadan gelmesi gerekir. Evet, X küçük R X küçük R olması için kız çocuğunun anneden de babadan da bu geni alması gerekir. Taşıyıcı bir annenin erkek çocuğunun fenotipinde görülebilir. Taşıyıcı bir annenin erkek çocuğunun fenotipinde görülebilir. Annesindeki bakın şu küçük R taşıyıcı olan kadının küçük R'si babasından Y kromozomu alarak erkek çocuğuna aktarılabilir. Bakın bu da ihtimal dahilinde. Özelliğin erkek çocuklarda görülme ihtimali kız çocuklarında görülme ihtimaline göre daha fazladır. Çünkü erkek çocuk ya hasta oluyor bakın ya sağlam oluyor. %50 ihtimali var. Ama kız çocuklarında bakın %33 hasta olma ihtimali var. %33 renk körü taşıyıcısı, %33 bakın sağlam olma ihtimali var. Dolayısıyla erkeklerde bu durumun ortaya çıkma ihtimali daha fazladır. Bundan dolayı cevabımız Edirne olarak bulunmuş oldu. Altıncı sorumuz aşağıda gonozomlarda ayrılmama sonucu oluşan gametlerin dölleme durumları gösterilmiştir. Buna göre YGSL zigotları için hangisi yanlıştır diye sorulmuş.
L bireyi ölür demiş. Bakalım neden ölüyor acaba? 22 artı Y ile 22 artı 0 yumurtası birleşirse arkadaşlar L canlısı 44 artı Y 0 olur. Bakınız X kromozomu yok arkadaşlar. X kromozomu hayati genleri taşır. X'e sahip olmayan birey ölür arkadaşlar. S bireyi Turner dişidir. S'ye bakalım. 22 artı 0 yumurtasıyla 22 artı X yumurtası birleşmiş. 44 artı X0 oluşacak. Biz buna Turner sendromu dişi diyoruz arkadaşlar. G bireyi süper erkek midir? G bireyine bakalım. 22 artı XX yumurtasıyla 22 artı Y spermi birleşirse 44 artı XXY oluşur. Bunun adı arkadaşlar süper erkek değildir. Bunun ismi Klinefelter erkektir. Onun için cevabımız Ceyhan olmalı. Y bireyi süper dişi midir? 22 artı XX ile 22 artı X spermi birleşirse 44 artı XXX oluşur. Bunun adı arkadaşlar süper dişidir. Y ve G 47 kromozomlu bireyler midir? Evet, 44, bakın Y'ye bakalım. 44, 45, 46, 47 kromozom var. G'ye bakıyorum yine 44'ten sonra 45, 46, bakın 47 kromozom var. Bunların her biri bir kromozom çünkü. Bu da doğru bir ifade. Cevap Ceyhan olarak bulundu. 7. sorumuzda bezelyelerde uzun gövde kısa gövdeye baskındır. Buna göre homozigot uzun gövde nasıl yazılır? Büyük U, büyük U. Çünkü bu baskınmış. Ve ile homozigot kısa gövdeli, yani küçük u küçük u çekinik olduğu için. Bu çaprazlamadan %100 büyük U küçük u, yani hep uzun boylu çıkar. Kısa gövdeli bezelye olma ihtimali %0'dır arkadaşlar. Cevap Adana olarak bulundu. Devam ediyoruz. 8. sorumuz. Aşağıda verilen soy ağacında taralı olarak gösterilen bireyler RH sistemine göre çekinik kan grupluymuş. Yani RH negatifmiş. Hemen yazalım bakın. Bunlar negatif olarak verilmişler. Negatif, negatif, negatif olarak verilmişler. O zaman 1 ve onun eşi arkadaşlar mecburen pozitif ise bile taşıyıcı olmalı. Neden? Küçük R'ler karşılıklı birleşsinler ve şu birey oluşsun diye. Sonra bakın 2 nolu birey de yine taşıyıcıdır ki şu birey erkek birey oluşabilsin. Yine bakın 3'ün de çocukları küçük r küçük r çıkmışsa mecburen 3 ve 4'te de yine büyük R küçük r dememiz gerekir ki küçük r'ler birleşerek bakın bu birey oluşsun. Ama bakın 5 nolu birey arkadaşlar büyük R büyük R de olabilir şu çaprazlamadan. Büyük R küçük R de olabilir. Zaten bize büyük R büyük R olma ihtimali olanı sormuş. O da ancak 5'te mümkündür arkadaşlar. Diğerleri heterozigot olmak zorundadır arkadaşlar. 9. sorumuz, yukarıda verilen durumlardan hangileri fenotipik eşeği belirlenmesine örnek verilebilir? Yani çevrenin cinsiyeti belirlemiş olduğu durumu ifade etmişler.
Arisaema japonica bitki türünde yedek besin fazla ise, bakın besine bağlı arkadaşlar fenotipik eşey belirlenmesi söz konusu, dişi oluşmuş. Eğer besin az ise bakın erkek çiçek oluşmuş. Demek ki bakın bu besine bağlı bir fenotipik eşey tayinidir. Deniz solucanı olan Bonellia viridis'te göllenmiş yumurta eğer serbest gelişirse dişi, ana canlının hortumuna yapışıp da oradan bazı hormonların depreştirmesiyle gelişirse erkek oluyor. Bakın bu da hormona bağlı olarak bir fenotipik eşey belirlenmesi olmuş oluyor. Böceklerde sıcaklığın yüksek olduğu ortamda dişi birey oluşuyormuş. Güzel. Ama soğuk olduğunda bakın yine dişi bireyler oluşmuş. Gördünüz mü? O zaman burada eşey belirlenmesi olmamış. Sıcak veya soğuk bunu etkileyememiş. Onun için bunu bakın dahil etmiyoruz cevaplara. Cevap 1 ve 2 olarak bulundu. 10. sorumuz aynı kromozomunda yer alan YGSL genlerinin crossover yüzdeleri verilmiş. Buna göre YGSL'nin genlerinin kromozomdaki yerlerinin sıralanışı bize sorulmuş arkadaşlar. Şöyle soruyu iyice yakınlaştırayım size. Bakınız şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. S ve L arasında %34'müş ihtimal. Şu kromozom bakın çizelim. Şurası S olsun. Şurası L olsun. Bakın %34 ihtimal varmış. İki nokta arası uzaklık arttıkça crossover miktarı ihtimali ne yapıyor? Artıyor arkadaşlar. G ile S arasında ise bakın 22 ihtimal varmış. G ile S arasında. Şimdi burası 34 ise o zaman G'yi buraya çizmem lazım. Çünkü daha az ihtimal var. 22. Eğer G'yi şuraya bir yere çizsem olur muydu araya acaba S ile L arasına? Olabilirdi ama ben buraya çizdim. Bir deneyelim bakalım. Tutmazsa bir de oraya alırız. Y ve G arasında 13. Y ve G arasında 13'müş. Y'yi de bakın şuraya sallarsam, buraya da bir 13 yapıştırırsam. Sonra Y ve S arası 35 diyor. Şimdi Y ve S arası bakın 22 artı 13 ne yaptı? 35 yaptı bakın. Sağlıyor mu bakın bu oranı? Sağlıyor. Demek ki doğru yerleştirmişiz. Eğer tutmasaydı bu oran değiştirecektim. Y'yi buraya alacaktım, şuraya alacaktım. Bu şekilde oynamalar yaparak bu rakamları tutturacaktım. G ve L arasında ise 56'ymış. G ve L'yi topluyorum. G ve L'ye bakın 34 artı 22 bu da 56 yapıyor. O zaman sıramız doğruca oluşmuş. Bu şekilde bakın bulmaca çözer gibi bunları yerleştirmeniz gerekiyor. O zaman sıramız kromozomdaki bu genlerin sırası arkadaşlar Y, G, S, L şeklinde. O da A şıkkında mevcut arkadaşlar. Evet, 11. sorumuza bakacak olursak.
Zeynep, Betül, Büşra, Ayşe, Sena'nın maşallah kanları alınarak üzerlerine anti A, anti B ve anti D antikorları damlatılmış. Arkadaşlar burada anti A, A antikoru, anti B, B antikoru, anti D ise RH antikoru. Bunu bilmek gerekiyor. Bunlar ne zaman çökelme meydana getirirler? Tabii ki bunlar antijenlerini bulunca RH antijeni varsa RH antikoruyla bakın çökelme yapar. A antijeni varsa A antikoru bakın çökelme yapar beraberce. B antikoru varsa B antijeniyle bakın ne yapar? Çökelme yapar. O zaman Zeynep'te sadece anti D'de çökelme olduğuna göre AB antijeni yok demektir. 0 kan grubu ama anti D'de çökelme olduğu için RH var demektir. Bu da 0 RH pozitif olduğunu ifade eder. Betül ise bakın hepsinde çökelme olmuş. Bu da AB RH pozitifi ifade eder. Büşra'da sadece B'de çökelme var. B negatif olmalı. Ayşe'de bakın A'da ve anti D'de var. A RH pozitif olmalı. Sena ise bakın anti A ve B'de var. Anti D'de yok. O zaman AB ama negatif olmalı. Bunları belirledikten sonra soruya geçelim şimdi. Hangisi yanlış demiş. Zeynep 0 RH pozitif kan gruplu bir kişiye kan verebilir. Evet, zaten 0 RH pozitif olduğuna göre aynı kan gruplu bireye kan verebilir arkadaşlar. Betül AB RH pozitif kan gruplu mudur? Evet, zaten biz de bu şekilde bulduk. C şıkkı Büşra'nın babası. Büşra neymiş? B negatif. Babası 0 negatif kan gruplu ise. Demek ki annesinden B genini almış Büşra. B olmuş. Babasından 0 almış. Yani Büşra B0. Büşra B0 olduğunu bakın babası eğer 0'sa anlarız. RH negatif kan gruplu ise zaten Büşra da negatif. Demek ki anneden babadan küçük R almış. Bu şekilde bir Büşra var. Kan gruplu ise çocuğu bunun 0 RH pozitif olamaz diyor. Neden olamasın? Kendisine bakın 0 geliyor. Eşinden de 0 gelebilir. RH pozitif olamaz diyor. Eşinden büyük R gelirse, kendinden küçük R bile gelse bakın ne yapar arkadaşlar? Çocuk 0 RH pozitif doğabilir. Bu yanlış. Ayşe A RH pozitif kan gruplu bir bireyden kan alabilir. Zaten kendi A RH pozitif tabii ki alabilir. Sena'nın kan grubu AB negatiftir. Zaten biz de öyle bulduk. Cevap Ceyhan olarak çıktı. 12. soru, aşağıda bir anne ve babaya ait genotipler verilmiştir. Buna göre verilen çaprazlamaya göre oğullarda kaç çeşit genotip oluşur diye sorulmuş. Arkadaşlar bu bir polihibrit çaprazlama. İşte buradan 1, 2, 3 tane heterozigot var. 2 üzeri 3, 8 çeşit gamet oluşur. Buradan 1, 2 tane bakın heterozigot var. 2 üzeri 2'den 4 çeşit gamet oluşur. Bunun gametlerini bul, bunun gametlerini bul. Tablo yap, çarp çırp. Oo, iş uzar gider. Böyle yapmayacağız. Ne yapacağız? Böl, parçala, yut. Yani A'ları kendi arasında hızlıca, B'leri kendi arasında, D'leri kendi arasında, E'leri kendi arasında çaprazlayıp sonuçları olasılık kurallarına göre yorumlayacağız. Yapalım hızlıca bakın.
Şuradaki A'ları yazdım. Karşısında bakın yine bu A'lar varmış. Büyük A, küçük A. Sonra bakın B'leri yazıyorum. Karşılıklı küçük B, küçük B varmış. Sonra D'leri yazdım. Bakın D, D, büyük D, küçük D var karşısında. En son E'leri yazıyorum. Büyük E, küçük E ile büyük E, büyük E'ler var. Şimdi buradan oluşan yavrulara bakacak olursak şurada arkadaşlar büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A genotipli bireyler oluşacak. B'lerde ise bakın sadece büyük B, küçük B ile küçük B, küçük B oluşacak. D'lerde ise bakın büyük D, küçük D ile küçük D, bakın küçük D oluşacak. E'lerde ise büyük E, büyük E ile büyük E, küçük E genotipli bireyler oluşacak. Bize ne sormuştu? Kaç çeşit genotip oluşur? Şimdi A'lardan bakın büyük A, büyük A 1, büyük A, küçük A 2, küçük A, küçük A 3 çeşit genotip oluştu A'lardan. 3 çarpı B'lerden 2 tane bakın büyük B, küçük B, küçük B, küçük B çarpı D'lerden yine bakın 2 tane büyük D, küçük D, küçük D, küçük D çarpı E'lerden de yine 2 tane bakın büyük E, büyük E, büyük E, küçük genotip dediği için. Bunların hepsini çarparsak 2 kere 3 6, 6 kere 2 12, 12 çarpı 2 24 sonucuna bize götürür arkadaşlar. Son sorumuza bakacak olursak bir kelebek türünde mayoz bölünme ve döllenme olayları görülmektedir. Buna göre bu kelebek türünde 6 çift kromozom bulunuyorsa, ne demek 6 çift kromozom? Bu kelebek 12 kromozomluymuş. Aşağıda verilen sperm ve yumurtalardan hangisi birleşerek erkek bireyi oluşturur? 12 kromozomlu olacak ve erkek birey olacak. O zaman toplam 12 olması lazım. Burada bakın 7 kromozom var. 7 de burada 14 olmadı. A şıkkı gitti. B şıkkı 12 burada, 12 burada, 24 kromozom gitti. Burada D şıkkı bakın 5 artı x 5 artı x olur. 6 6 12 fakat erkek demiş, bu dişi birey olur. X'ler yan yana gelir. Olmadı. Diğeri zaten 13'e 13 26 kromozomlu olmadı. C şıkkı 5 artı x 6, bu da 6 olur. 12 kromozom çıkıyor. Bir de XY çıkıyor bakın erkek birey dediği için cevap Ceyhan olarak bulunur arkadaşlar. Bu şekilde sorularımızın çözümlerini bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.